Azracık, başladık.
Ne? Merhaba arkadaşlar. Şimdi gülen çorap yapacağız.
Evet, gülen çorap yapacağız. Malzemelerimiz neler?
Bu ilk böyle bir tane şeylerimiz var.
Evet, renkli renkli bunlardan arkadaşlar.
Evet. Bir tane çorabımız var.
Evet, çorabımız var.
Yani iki tane çorabımız var. İki tane bardağımız var.
Bardağımız var. Şimdi size gülen çorap yapacağız.
Bir de gözlerimiz var.
Evet. <laughs> Evet, hadi bakalım. Otur yapalım. İlk başta şu bardaklarımıza çorabımızı geçireceğiz.
Yapacağız.
Evet arkadaşlar, dur dur daha delmiyoruz. Çorabınızı bu şekilde bardağa geçiriyorsunuz. Şurası ağız kısmı olacak. Sonra ne yapacağız? Tabii bunun tepesini deleceğiz.
Deli.
Ama şöyle bununla.
Buna ne işe yarayacak?
Şöyle şöyle deleceksin.
Bununla ne yapacağız?
Onunla o şey saçları yapacağız.
Salacak.
Şöyle şöyle deleceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bunu deldik.
Anne ben böyle.
Şunu da şöyle kaleme sarıyorsunuz. Saç şekli yapıyorsunuz. Sonra şu kalemi
O kalem değil, o sopa. Sopa o, sopa.
yani sopa gibi şöyle daire şeklinde oluyor ve bunu bunun içine geçireceğiz, böyle saçlar olacak.
Sopa o. Yani fırça.
Evet arkadaşlar, şu şekilde ortadan saçlarını yaptık. Şöyle oldu. Gözlerini yapıştıracağız.
Ah, gözleri uçtu.
Bir tanesi uçtu, bir tanesi.
Uçuyor göz.
Azra şunu açsana gözünü. Çıkar şuraya yapıştır.
Ben açamıyorum. Açamadım. Açamadım, dur.
Al sen çek şöyle beni. Şöyle açarken
Elini indir.
çek, çıkmıyor mu elim? Hakikaten zor çıkıyor.
Göz çıkmıyor, göz.
Bunları nasıl? Dur. Biz şöyle gözler yaptık.
Anne durduruyorum, vereceğim ya sana. Şimdi seninkine mi?
Şimdi evet, buna yapıştır. İlk başta şunu bir tanesi şuraya. Heh, evet evet oraya. Evet. Bir tane de şunu.
Bu aç.
Onu da açmamız lazım. Evet, onu da yapıştır. Evet. Arkadaşlar.
Şimdi beni çekebilir.
Gülen yüz <laughs> çorabımız.
Ah, yerde bir şey dolaşıyor.
Nerede? Karınca. Bir şey olmaz o. Çok tatlı oldu değil mi Azra? Merhaba merhaba.
Ah, ah.
Benekli olsun bunun adı.
Ama ben kalkıp buna basacağım.
Gitti o, gitti gitti.
Git.
Gitti, gördüm.
Git buradan.
Gel sen bunu yap. Azra da çorabını geçirdi. Şimdi üstlerini deliyor.
Çok tatlı oldu. Bunun adını Benekli koydum ben. Benekleri var çünkü.
Benimkinin de. Benimkinin adı da Benekli olsun.
Evet, onun adı da Benekli. Siz isterseniz böyle oynayan gözler var. Oynayan gözlerden de alabilirsiniz.
Oldu.
Yaptın mı? Yalnız onlar işte şöyle saç yaparken zor oluyor. Şuna dolayacaksın. Hangi renkleri istiyorsun sen? Ben kahverengiyle sarıyı seçtim.
Şu renkleri.
Sen hayır, iki tane yapıyoruz Azra. Sadece iki tanesini seçeceğim.
Pembeyle kırmızı.
Tamam. Pembe
Pembeyle kırmızı güzel olur değil mi?
olur. Pembeyle kırmızıyı saç yap.
Biz iki tane yaptık. Şu kadar da siz yapıp da bir sürü saç kullanabilirsiniz.
Evet. Şimdi saçları dola. Saç şeklini yapalım. Kıvırcık. Şöyle şöyle yap. Evet.
Ya bu nasıl bir şey?
Hı hı. Tamam, çok fazla uzun olmasın. Aa, ısırdı bir şey.
Artık çıkılacak mı ya?
Evet, çıkar. Hayır, öyle değil. Öyle çıkarmayacaksın. Böyle. Böyle saçı olacak ya.
Şimdi nasıl?
Sonra bunu buraya batıracaksın böyle deldiğin yere. İşte bu kısmı biraz zor. Tut bakalım, batıralım. Evet, pembeyi sardık arkadaşlar. Böyle içine geçirdik. Pembe saçı oldu. Şimdi kırmızıyı da şuraya yapacağız.
Pembe kırmızı çok güzel olur değil mi?
Hı hı. Sardın mı?
Daha
Güzel kıvırcık saç oluştur.
güzel yapmıyor muyum?
Çok güzel yapıyorsun.
Tamam.
Bugün sen de kırmızı kırmızı oldun. Hep kırmızılardan yana. Azra, çok şık oldun bugün.
Tamam çıkar.
Evet, şimdi gözlerini yapıştırıyoruz. Saçlarını geçirdik ortasından. Yapıştır bakalım. Güzelce. Ay, çok tatlı oldular.
Seninki?
Evet, ikisi de çok tatlı. Ver şöyle tut çekelim. Evet.
Ama benimkinin biraz büyük oldu.
Bir şey olmaz. Benimki de öyle. O zaten gözükmüyor orası. Koy.
Evet. Biz bunların adını benekli koyduk arkadaşlar.
Ha, benimki mi daha güzel, anneminki mi daha güzel?
Benekli.
Her yorumlara yazın.
Evet. Kırmızılı pembeli olan Azra'nınki, kahverengili sarılı olanki de benimki. İkisinin adı da benekli yaptık. Gülen çoraplarımız hazır.
Annemkinin içi koptu.
Evet.
Benimkinin kopmadı.
<laughs> Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay, görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi, bize arkadaş olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.